Sinan Bey ikinci yılımızda Jeyan Gedik Moda Evinde.
Evet. Ya sevgili dostumuz Jeyan Gedik, e, her zaman gelmek istiyordum ama tabii e, kısmet bugüneymiş. Yoğun programından ötürü İzmir'deyim şu anda. Kendisinden de hem ikinci yıl mesajı alacağız hem de e, bir modacı olarak siyasiler, özellikle siyasi kadınlarımız, hanımlarımız nasıl giyinmeliler? Ondan da bir sinyalini alalım ya. Ha?
Evet, eee, yani genelde iş kadınları döpiyes, bluz, e, etek, ceket türü e, giyiniyorlar. Benim tarzım daha çok abiye ve gelinlik üzerine.
Hı hı.
E, tabii bu e, konuda talep olursa değerlendiriyoruz. Gardırop da hazırlıyorum iş kadınlarına. E, bu türde çok müşterim var.
Mecliste evlenmemiş iki üç tane bayan milletvekili tanıyor.
E, o seve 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 e, gelinliklerini dikeriz.
<laughs>
<laughs>
Peki e, nasıl tonlar tercih etmeliler? Yani ilahi siyaset diye hep koyu tonlar mı? Bazen insanın hani içi de kapanıyor. Bu konuda bir şey söyleyecek misiniz?
Tonlar e, kesinlikle ben e, trendler doğrultusunda değil de e, daha çok e, kişiye yakışan tonlar önemli. Yani kişinin kişiye yakışan belli tonlar var.
Ee,
Renkler kişiye göre e, değişiyor bence. Yani e, o senenin e, trendleri, trend renkleri e, açıkçası beni bağlamıyor. E, müşteriye yakışan renk önemli. E, saç rengi, göz rengi, ten rengi e, belirleyici kriterler benim için. Yani günün e, trendlerinden çok kişiye yakışan renk önemli benim için.
Vekilim T V ikinci yaşında bir şey söyleyecek
E, tebrik ediyorum. Daha çok e, uzun yıllar diliyorum Vekilim T V'ye. Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.